Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerim ve lâ terkenû ilellezîne zalemu fetemessekumun nâr. İlâ âhiril âye sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselam. Kıymetli arkadaşlar, Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimizin camisinden, Kaddesallahu sirrahul aleyh, rahmetullahi aleyh, onun camisinden sizlere sesleniyorum. Yılbaşı geliyor. Yılbaşı noktasında birbirimizi Allah için uyarmamız gerekli olduğunu düşünerek sizlere bir ayet, bir hadis-i şerif ile birkaç kelime konuşmak istiyorum. Allah Zülcelal Hazretlerimiz okuduğum ayet-i kerimede buyuruyor. Estaizu billah ve la terkenu ilellezine zalemu. O zalimlere, o kafirlere, Yahudi Hristiyanlara azıcık dahi meyletmeyiniz. Fetemessekumunnar, sizin için yaratılmamış, oluşturulmamış olan o cehennem ateşi size de dokunur. Aslında o e, nankör, Allah'ın verdiği nimetleri anmayan, Allah'a bir kere secde etmeyen, Allah'ı inkar eden, Allah'a küfreden kimseler için hazırlanmış olan o cehennem size de dokunur diyor Rabbimiz. Dolayısıyla arkadaşlar Rabbimiz bizleri uyarıyor. Aman kullarım, sakın mümin kullarım, sakın ha o zalimlere, o Yahudi ve Hristiyanlara meyletmeyin. Azıcık dahi meyletmeyin. Okuduğum hadis-i şerifte de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Men, teseb, men temesseke, men teşebbehe bi kavmin, her kim bir kavme benzer ise fehuve minhum. O onlardandır. Yine başka hadis-i şerifte de men kessere sevade kavmin fehuve minhum. Her kim bir topluluğun karaltısını çoğaltır ise o onlardandır. Şimdi burada okuduğum ayetlerden ve okuduğum hadis-i şeriflerden anlaşıldığı üzere azıcık dahi kafirlere, Yahudi ve Hristiyanlara meyletmek Allah'ın gazabını celbediyor, cehennemi hak etmemize vesile oluyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gazaplandırıyor arkadaşlar. Bak onlardandır diyor. Her kim on, o topluluğun e, karaltısını çoğaltır ise veyahut da her kim bir kavme benzer ise onlardandır. Bütün fıkıh kitaplarını açıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani o kafirlere benzeme noktasında yani böyle e, en ufak bir şeye da, dahi İslam'ın tahammülü yoktur arkadaşlar. Hiçbir kafiri, Yahudi ve Hristiyanı, Müslümanların bir adetini, bir giysisini, bir ne bileyim yemesini, içmesini veyahut da bir bayramını veyahut da bir ibadetini yapmaya tevessül ettiğini göremezsiniz. Ama müminler olarak bizler onların yılbaşısını kutlama gibi bir yanlışa düşebiliyoruz arkadaşlar. Ki bu normal bir yılın bitmesi ve diğer yılın başlaması gibi olan bir yılbaşı değildir. Bazı Müslümanlar öyle addediyorlar. Biz onların yılbaşısını, onların dini bayramını kutlamıyoruz. Biz bir yıldan geçtik, öteki yıla başlıyoruz. Onun için kutluyoruz diyorlar. Halbuki eğer öyle olsa bile, öyle olmuş olsa bile bir insan geçmiş olduğu yıldan çok mu memnun kaldı? Yani ekonomi olarak, siyasi olarak, askeri olarak, ondan sonra ilim olarak, irfan olarak, ilerleme bakımından, Allah'ı razı etme bakımından, ibadet bakımından, hayır hasenat bakımından, birbirimize yardımlaşmak bakımından, emri bil maruf, nehy-i anil münker bakımından, hayra davet bakımından, birbirimizin iyiliğini istememiz bakımından, e, ekonomimizin, e, ne bileyim, e, vatanımızın, milletimizin iyiye gitmesi bakımından çok mu memnunuz ki ne yapıyoruz? Yeni bir yıla girdiğimiz için seviniyoruz. Halbuki geçtiğimiz günahlarımızdan dolayı, geçirmiş olduğumuz günahlarımızdan dolayı, yapmış olduğumuz hatalarımızdan dolayı, yapmış olduğumuz kusurlarımızdan dolayı hep tevbe etmemiz lazım, üzülmemiz lazımken biz sevindiğimizi iddia ederek bu şekilde bir yılbaşını kutluyoruz. Kaldı ki arkadaşlar, bu yılbaşı normal bizim düşündüğümüz gibi, yani bazı Müslümanların düşündüğü gibi bir yılbaşı değildir. Onlar diyor ki İsa Aleyhisselam ilahtır. Ve yine diyorlar ki İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur. Bu ayetle sabit. Mevla Teala İsa Aleyhisselam'a soruyor. Sen mi ilaheyni min dunillah? Allah'tan başka sen anneni ve kendini Allah'tan başka bir ilah mı edindirdin onlara? Kâle subhanek. Ma yekûnu li en ekûle mâ leyse li bihak. Benim için hak olmayan bir şeyi asla ya Rabbi ben onlara demedim diyor İsa Aleyhisselam. Onlar kendi kafalarından uydurdular. Beni ve annemi ilah olarak kabul ettiler. Arkadaşlar, İsa Aleyhisselam doğmuş olduğunu onlar da kabul ediyor, değil mi? Onlar doğdu diyorlar. Yani İsa Aleyhisselam doğdu. Meryem validemizden doğduğunu söylüyor. Doğan bir şey ilah olur mu? Doğan bir şey Allah'ın oğlu olur mu? Haşa ve kella. Arkadaşlar, onun için onlar da nerededirler? E, tenakuzdadırlar. E, zıddiyet ifade eden görüştedirler. Yanlış yaptıklarını kendisi de ifade etmektedirler. Biz böyle bir şey tutturduk gidiyoruz diyorlar. Halbuki İsa Aleyhisselam doğumuyla da alakalı bir gün ve ay değildir bu kutladıkları. Şimdi kaldı ki arkadaşlar, bazı papazlar karar almışlar. Gazze'deki e, zulme binaen bu kadar zalimlik olmasına rağmen biz yılbaşı kutlayamayız diye karar aldılar. Bu sene yılbaşı kutlamayacaklar. Hristiyanlar bile bu kadar müminlerin kafasına bomba yağmış olduğu, bebeklerin katledildiği, e, hanımların, kadınların katledildiği, insanların suçsuz yere üzerlerine bombalar yağdırıldığı bir noktada biz yılbaşı kutlamayız, kutlayamayız diye karar alan Hristiyanlar kadar dahi, dahi olamayacağız biz. Biz müminiz.
Biz zalimlerden yana olamayız. Biz mazlumlardan yana olmaktayız. Bu mazlum ister Yahudi olsun, ister Hristiyan olsun, ister putperest olsun, ne olursa olsun mazlum olduktan sonra, mağdur olduktan sonra biz onun yanında oluruz. Kaldı ki bizim Müslüman kardeşlerimiz bombalanırken biz yılbaşı kutlayacağız. Vallahi billahi caiz olmaz. Hem arkadaşlar iki kuruşluk keyiften dolayı insan imani tehlikeye girme gibi bir e, şeye tevessül eder mi? Bakın İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor, bir insanın imanını kaybetmesine sebep olabilecek şeylerdendir diyor. Bir sürü mektubatında beyan ediyor. İnsanın küfre benze, e, küf, kafirlere benzeyici bir takım şeyler yapması. Bir takım hadiseler anlatılıyor. Onu kısa geçmeye çalışıyorum. Fakat şöyle bir iddiada bulunuyor ve e, bir şeyde bir izah getiriyor. Hiçbir mümin diyor, hiçbir mümin asla cehenneme girecek değildir. Hiçbir şekilde cehenneme girecektir değildir diyor İmam Rabbani Hazretleri. Nasıl olacak peki? E, günahkar müminler var. O günahkar müminler dünyada çektikleri sıkıntılar ile, ölürken çektikleri sıkıntılar ile, kabirde çektikleri sıkıntılar ile, mahşerde çektikleri sıkıntılar ile Allah onların günahlarını affedecektir ve aşağı indirecektir. Günahlar azalınca Mevla Teala onu direkt cennete koyacaktır. Peki cennete, cehenneme girecek olanlar e, sabit, nas ile sabit cehenneme girecek. Yani müminlerden de cennet, cehenneme girecek olanlar var. Bunlar kimlerdir diye sorulduğu zaman İmam Rabbani Hazretleri diyor ki onlar kendilerinde küfür kokusu olanlardır diyor. Yoksa eğer bir müminde küfür kokusu yok ise, kafirlere benzeme gibi bir şey yok ise asla bu insan cehenneme girmeyecektir. Sıkıntılar ile, belalar ile, musibetler ile, hastalıklar ile, görmüş olduğu eziyetler ile, başına yağmış olduğu işte bugünkü gibi işte bombalar ile, ne bileyim zulme uğramaları gibi şeyler ile Allah onları ne yapacak? Temizleyecektir ve direkt olarak cennete koyacaktır. Ama eğer bir insanda küfre mucip bir hareket var ise, yani küfrün kokusu kendisinde, küfre mucip olursa zaten kafir olur, Allah muhafaza eylesin, ama küfre, e, küfür kokusu kendisinde olabilecek bir şey var ise o insanı asla başka bir şey, yani bir musibet, bir hastalık asla onu temizleyemez. Ancak onu cehennem ateş paklar, ateş onu temizler. Onun için Mevla Teala onu cehenneme atmadan, cehennemde yakmadan asla cennete giremeyecektir. Onun için arkadaşlar çok acayip bir şeydir bu. Bak ne diyor Rabbimiz? Azıcık dahi onlara meyletmeyin. Azıcık kullarım. Sizin için hazırlanmamış olan, sizin için yapılmamış, yaratılmamış olan o cehenneme sizi de atarım diyor Allah Zülcelal Hazretlerimiz.
Yani değer mi arkadaşlar? Hoca efendi biz eğleneceğiz. Bir gün önce eğlen. Meşru dairede bir gün önce hindiyi al, beni de çağır, beraber yiyelim. Bir gün sonra yiyelim. Tavuk yiyelim. Ne bileyim, Allah'ın helal kılmış olduğu şeyler yenilir. Ama bir gün önce bir gün sonra değil de niçin o gün? Niçin o gün? Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimizi kurtarsın, kollasın, kayısın. Hem yakışmaz arkadaşlar. Bizim memlekette eğer bir cenaze var ise asla bir tabanca atılmaz. Memleketlerde bilirsiniz hep tabanca atarlar. İşte, işte bir sevinç ifadesi olarak işte herkes bir tabanca atar. O atınca o da atar, o da atar. Ama bir cenaze var ise asla atılmaz. Niçin? Bu adamın cenazesi var. Bu adam üzüntülüdür. Şimdi bu kadar binlerce insan katledilmişken, binlerce insan bombalar altında inim inim inlerken, narkozsuz olarak çocuklar ameliyat edilmek durumunda kalmış iken, bu kadar insanlar sakat kalmış, bu kadar eziyetler çekmiş iken, aç ve susuz durur iken bizim o kafirlere e, nispet edilen bir yılbaşısını kutlayıp da eğlenmemiz caiz olmaz arkadaşlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz hepimizi muhafaza eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz imanımızı tehlikeye sokacak, bizleri cehenneme düşürecek işlere tevessül etmekten cümlemizi uzak eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.